Siz nereye Bediye Hanım?
Süreyya senin işin başından aşkın. Yarın görüşürüz biz.
Evime gelip ithamlarda bulundunuz. Sonuçlarını görünce de korkup kaçıyorsunuz öyle mi? Yok öyle şey. Konuşacaklarımız var. Geçin oraya. Hah. Aranızda hanginiz daha güçlü? Cansu'nun kapısı kırılacak.
Kapısı mı kırılacak?
Ha bir senin merakın eksikti. Evet, yeni taşınılınca bir evde kızın kapısı kırılırmış. Sen gel, uygunsun gel.
Anne.
Gel benimle, çabuk. Kır şunu. Engeller kalktığına göre konuşalım mı artık? Neden sakladın Kerem'i tanıdığını? Anlat bakalım. Neden sakladın Kerem'i tanıdığını?
Tanımıyorum ki.
Bak gerçekten beni delirtme. Biraz önce aşağıda dergide boy boy çekilmiş fotoğraflarınızı gördüm. Kerem böyle patron patron duruyor. Sen de yanında o tezgahtar paçavralarıyla.
Ya Kerem patrondu orada, ben de çalışan. Ya başka bir muhabbetimiz yoktu yani.
2 saniye önce adamı tanımıyordun. Şimdi tanıyorsun ama muhabbetiniz yok. Biraz daha zorlarsam karı koca çıkar mısınız acaba?
Ya anne dinlemiyorsun ki.
Neyi dinleyeyim ya? Daha bu market meselesi çıktığı gün anlamıştım ben. Dedim bunun orada mutlaka onu çeken bir şey var. Kerem de değil mi o? Oliva meselesi ortaya çıkınca da holdinge getirdin adamı. Daha rahat görüşmeye devam edebilin diye.
Anne hayır. Hayır tabii ki, ne alakası var? Lütfen yemin ederim aramızda da bir şey yok bizim Kerem'le.
Kimin fikriydi bu? Senin de değil mi? Benden intikam almak için kullandın herifi. Anneciğim seni affedebilirim. Anne biraz toplarsan, uğraşırsan seni affedebilirim. Hepsi yalandı öyle değil mi? Hepsi. Hepsi yalandı değil mi? Söyle konuş.
Onunla ne alakası var anne? Yemin ederim plan milan yok ortada. Kerem benimle doğru düzgün konuşmuyor bile.
Bir de güldünüz mü arkamdan? Eğlendiniz mi? Ne güzel kandırdık diye gururlandınız mı?
Anne gerçekten öyle değil.
Neyle ilgisi var o zaman ya? Ne, ne, ne?
Aşığım ben Kerem'e. Oldu mu? Aşığım, her şeyden çok seviyorum Kerem'i.
Ailesi Bediye Hanım'ın yanında hizmetçilik yapan adama aşıksın. Sen.
Evet. Ve keşke senin dediğin gibi olsaydı. Keşke Kerem beni daha rahat görebilmek için gelmiş olsaydı şirkete. Keşke ben bir işler karıştırıyor olsaydım. Ama öyle değil işte. Kerem ayrıldı benden.
Ha bir de o mu ayrıldı senden?
Ben yalan söyledim Kerem'e. Ben Oliva'dayken söylemedim kim olduğumu. Yalan söyledim. Fakir bir ailenin kızıyım dedim. O da öğrenince çok kızdı, ayrıldı benden. Kızıp bağıracağına yardım etsene anne. İyileştirsene beni.
Allah'ım sen bana sabır ver. Hizmetçinin oğluna aşık oldum ne demek Cansu?
Oldum, ne yapayım? Aşk bu yani. Belli olmuyor ki kim, ne, nasıl diye sormuyor.
Ay sen ne anlarsın aşkı sevdayı ya? Yaşın kaç başın kaç senin daha?
Sen çok biliyorsun öyle mi? Babamla çok mu aşıksınız birbirinize?
Şimdi sen bu çocuğa çok aşıksın öyle mi? Seviyorum diyorsun.
Evet.
Çok aşıksın Mecnun misali öyle mi?
Evet diyorum.
Tamam. Al o zaman sana gizli işler çevirmenin cezası. İstediğin kadar aşık olabilirsin. Ama benim bu durumu bildiğime dair tek kelime etmeyeceksin Kerem'e.
Anne hayır. Ben ondan sır sakladığım için zaten biz bu hale geldik. Nasıl tekrar yalan söylerim?
Yalan filan söylemeyeceksin canım. Dut yemiş bülbülü oynayacaksın. Aynı bana yaptığın gibi. Hiçbir şey söylemeyeceksin Kerem'e.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Hele bir yapma. Sana yemin ediyorum bütün bu dünyayı dar ederim o Kerem'e.
Ne yapacaksın ki ona?
Çok zekiymiş ya. Çok akıllıymış ya. Benimle dalga geçermiş ya. Ne olduğunu göstereceğim ona. Anladın mı?
Anladım Süreyya. Senin Kerem'den haberin yokmuş. Ben sandım ki...
Gecenin bir saati evime gelip ithamlarda bulundunuz. Şimdi ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz. Siz beni ne zannediyorsunuz Bediye Hanım?
Ben masallardaki kötü kraliçe miyim? Geceleri böyle şatoma çekilip onun bunun kuyusunu kazıyorum. Benim size bile isteye kötülük yapabileceğimi nasıl düşünebildiniz?
Kerem'i sizin şirkette görünce, öncesi de var, Oliva'yı almaya kalktınız.
Ben kimseden bir şey almaya kalkmadım. Kerem'i ilk kez holdingde çalışmaya başladığı gün gördüm. Onun dışında ne Kerem'in sizin çalışanınız olduğunu biliyorum ne de Cansu'yla ilişkisini.
Anladım Süreyya, yanılmışım.
O kadar kolay değil efendim. Yanılmışım deyip gidemezsiniz.
Peki ne yapacağım?
Tek tek anlatacaksınız. Kim bu Kerem?
Kerem bizim evde büyüdü. Ayşen'le Yılmaz'ın oğludur. Ayşen ev işlerine bakar, Yılmaz da bahçeye. Çocuklar birlikte büyüdüler. Biz bir aile gibiydik.
Yaparım tabii ama biz daha önce çalıştığımız konağın bütün işini çekip çevirirdik. Aile gibiydik.
Aile gibiydiniz. Birlikte yemeğe mi oturuyordunuz?
Kerem o kadar düzgün bir çocuktu ki. Nasıl oldu da böyle?
Zeliha.
Buyurun Süreyya Hanım.
Bugün bize iş başvurusu için gelen bir çift vardı ya hani. Neydi onların adı?
Neydi? Ayşen Hanım'la Yılmaz Bey'di galiba.
Ben gösteririm onlara.
Ayşen'le Yılmaz bugün buraya mı geldiler?
Oğullarıyla bir olup bir de beni yoklamaya gelmişler. Kim olduklarına bakmadan ben size gösteririm. Siz de gidebilirsiniz. Konuşacak bir şey kalmadı.
Sen bilirsin.
Evet, aynen öyle. Ben bilirim.
Ben size eşlik edeyim Bediye Hanım, buyurun.
Ben gösteririm size.